İyi akşamlar değerli izleyiciler. Akşam Kahvesi programında bu hafta da sizlerle birlikteyiz. Yine Türk kahvelerimiz sohbetimiz süresince programımız esnasında bize eşlik edecek. Bu hafta görsel sanatlar üzerine konuşacağız. Son derece uzman, profesyonel çalışmaları olan bu alanda mimar, ressam ve heykeltıraş Nafi Çil konuğumuz Akşam Kahvesi'nde. Nafi Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok keyifli sizinle buluşmak ve yeni de bir kitabınız var. O da ele alacağımız konulardan bir tanesi olacak programımız süresince. Ama öncelikle oradaki tabii çok etkileyici bir otobiyografi var orada. Çalışmalarınız da zannediyorum o anlamda sanatsal boyuttaki serginiz devam ediyor yirmi üçüne kadar, onu da paylaşırız izleyicilerimizle ama şöyle bir vurgu var. Oradan ben başlayalım.
Evet, evet,
Hem de sizin şöyle bir yolculuğunuzu da zaman tüneli içerisinde izleyicilerimizle paylaşmış olalım istedim.
evet, evet, evet,
Zira hemen şuradan bakacak olursam bulduğum bölümü, bir soru vardı burada az önce sizin şu özgeçmişinizde. Tekrardan onu bir gözden geçiriyorum. Hah, demişsiniz ki şurada yazarken, sizi etkileyen tabii kişilerden bahsederken, dayım Süleyman Velioğlu'yla şair amcam Tevfik Çil olmasaydı Nafi Çil olur muydu? Bu gerçekten hani belki kişinin yaşamı içerisinde kendini bulma dediğimiz, kendini bilme dediğimiz ve hep o soruları sorarız ve her dönem belki de çok farklı cevaplar içerir o soruların yanıtları. Dolayısıyla hakikaten Nafi Çil olur muydu diye siz de hep kendime sormuşumdur demişsiniz burada.
evet,
Nasıl başlangıç aşamasında gerçekten Nafi Çil e, markası tabii o artık, yani hem mesleki hem sanatsal boyutta.
evet,
E, bu cevabı şu dönem sizde nasıl yankı buluyor? Öyle sorayım, öyle başlayalım.
evet. Şimdi ben <clears throat> e, İzmir'de büyüdüm.
Evet.
İzmir'e iki yaşında geldim. E, ortaokul talebesi, orta bir ve ondan sonraki bütün süreçte yaz ayları hep Kula'ya gittim.
Evet.
Çünkü bütün akrabalarımız bizim oradaydı.
Orada.
Ee, yani on iki yaşından itibaren yazları gittiğim yerde amcam beni çok etkilerdi. Yani ben amcam şair kişiliğiyle beni bir yaştaşı gibi önemserdi. on iki yaşındayken ben amcamla Kula'da akşamları,
Evet.
o aynı zamanda e, serbest meslek sahibi bir iş adamıydı. Ama bütün kariyerini ve yaşam kalitesini
Evet.
yazarlık, şiir üstüne yoğunlaştırmıştı.
Evet.
Ee,
Demek ki şairliğiniz de acaba oradan mı yine beslenerek gelişti ve bugünlere uzandı?
<laughs>
Ki öyle bir kitabınız da var, ondan da bahsedeceğiz.
evet, yani o amcamla arkadaşlığım orada beni çok etkiledi. Yani amcamla o on iki yaşından işte on beş yaşına, on altı, on sekiz yaşına kadar ki sürekli birlikteliğim, akşamları sohbetlerimiz, o etkili olmuştur.
Evet. Süreç. Evet.
Sonra ben dayımı İstanbul'a gittiğimde tanıdım, Süleyman Velioğlu'nu.
Evet.
Ondan önce ben dayımla hiç görüşmedim. Ama her Kula'ya gittiğimde, dayım da tabii ki ailemiz Kulalı olduğu için dayımı bir efsane gibi anlatılanlardan dinlerdim.
Evet. Dinlediniz.
Yani o yatılı okulla, ilkokuldan sonra, ilkokulu Kula'da okumuş, ondan sonra yatılı okullarda geçmiş hayatı, Kulalılar da dayımı hasretti. Ben Kula'ya gittiğim halde dayım söz konusu değildi, yoktu. Ancak üniversiteye, mimarlık fakültesine girdiğimde dayımla tanıştım, dayımla birlikte oldum.
Evet.
Şimdi dayımın <clears throat> bir özelliği vardı. Dayım bir bilim adamıydı, bir düşünce adamıydı, bir filozoftu ve e, psikiyatrdı.
Evet.
O bilimin e, sanattan farklı bir anlam taşımadığını anlatırdı. Ve insan olmanın süreçlerinden söz ederdi. Ben ilk gittiğim yıllarda. İnsan olmanın süreci, bir varlık olarak insan makrokozmik siferden etkilenmesine rağmen, yani hem psişik hem organik olarak oradan üremesine, gerçekleşmesine rağmen sonradan psişik, tinsel ve tarihsel süreçler açısından topluma katılır Bu topluma katılma onun bir insanlaşma sürecinden geçmesini gerekli kılar.
Organik. Hı hı.
Ve o insanlaşma sürecinden geçmiş bir birey o zaman toplumu etkiler. Bu toplumu etkileyen birey artık e, yaşamsal olarak doğasal varlığını
Evet. Evet.
gerçekleştirmekten öte kendini kabul etmek isteğiyle yeryüzünde yer alır. Bu felsefe, yani insanlaşma sürecinden geçmenin gerekliliği, insan olmak sonra da tinsel, tarihsel ve kültürel değerlerle.
Evet. Ki sizin sanatınızı da temellendiren kavramlardan bahsediyorsunuz.
Evet, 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 evet.
Bunun üstüne inşa ediyorsunuz.
Bu düşünce sistemi üstünde ben kişiliğimi geliştirdim.
Evet.
Bu, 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 bu düşünce sistemi üstünde kendimi geliştirdim demek, dayımın varlığıyla böyle bir düşünce sistemiyle tanıştım ve buluştum demek.
Evet. Tetikleyen o oldu yani sizi.
O oldu.
Çok önemli.
Evet, yoksa insanlaşma süreci, ben insanı insan olarak doğar sanırdım.
Evet.
Halbuki insan bir varlık olarak dünyaya geliyor. Canlı bir varlık olarak dünyaya geliyor.
Çok güzel. Çok güzel.
Sonradan büyük emeklerle, büyük çabalarla, tinsel varlık alanında yer alarak, kültürel ve tarihsel bir e, e, süzgeçten geçerek, kendini geliştirerek, kendini var ederek ancak topluma dahil oluyor ve toplumu dönüştürüyor.
Hı hı. Hı hı. Kendini var ediyor. Çok önemli bu dedikleriniz. Günümüz insanı bu bakış açısının, bu zihniyetin acaba ne kadar farkında, ne kadar maddi manevi değerlerden ayırt ederek yaşayabiliyoruz kendimizi.
Evet. Maalesef, evet, maalesef. Evet, onun için e, büyük filozoflar, düşünürler, kitlelere yığın derler, sürü derler.
Hakikaten çok önemli. Evet, sürü derler.
İnsan olmanın birey olmaktan geçtiğini, bilinç sahibi olmaktan geçtiğini filozoflar söyler.
Evet.
Bu büyük bir eğitim, büyük bir tinsel değerle yaşam biçimini hem tarihsel süreç içinde hem kültür alanında kendini var etme çabasını gerekli kılar.
Evet. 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 Sonra güzel sanatlar e, zaten e, okul olarak hayatınıza giriyor ve o gün bugündür zannediyorum e, altmış yedi değil mi?
Evet.
Akatünvel Sanat Topluluğu olarak da yine aynı şekilde kuruyorsunuz altmış yedi yılında ve e, orada da ben mimar olmadan önce ressamdım diye bir söyleminiz var ki orada da yine ressam Sadık Renkler'in sen doğuştan ressamsın e, sözünden hareketle o şekilde e, düşünce, düşünme e, sisteminizi de geliştirdiğinizi ve acaba gerçekten de hani ressamlık yönünüzü de tetikleyen o unsur mu oldu diye sormak isterim açıkçası.
Evet. Evet. Evet, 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 evet. Çünkü e, çok saygı duyduğum bir sanatçıydı. Güzel Sanatlar Akademisi'nden yüksek ressam olarak E, mezun olmuş ama e, hatta birçok eseri müzelere kabul edilmiş.
Evet. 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 Evet.
Çok önemli sanatçıydı hocam. Çok sevimli bir insandı.
Evet.
E,
Ki hocalarımızın hep böyle hayatımızda bizi etkilemişliği, yönlendirmişliği değil mi?
evet, evet,
Söz konusu olur dönem dönem.
evet. Yani birçok sanat üstüne, resim üstüne, perspektif üstüne, resim sanatıyla ilgili beni tahtaya kaldırır, sınıfa ders anlattırırdı.
Hı hı. Hmm.
Bunun nedeni <clears throat> bin yani şimdi ilkokulu bitirdim, ortaokul ya birinci ya ikinci sınıftayken Türkiye genelinde
Evet. Evet.
İstanbul Fethi'nin beş yüzüncü yıl dönümü anısına resim yarışması yapıldı.
Evet.
Bütün orta eğitim kurumları arasında.
Kurumları arasında. Evet.
Ben resim yapmayı çocukluktan beri, okula gitmeden beri çok severdim.
Evet.
Çok, yani bütün gittiğimiz, oturmaya gittiğimiz çocukken annemle babamla gittiğimiz ailelerin kağıt kalem isterdim ve oradaki büyüklerin hep portrelerini tasarlardım, eskizlerini yapardım, çalışırdım.
Müthiş. E, doğuştan ressam e, tanımlaması da burada hakikaten
Yani çocukken. Sonra orada en büyük ödülü aldım ben bu beş yüzüncü yıl dönümü.
eşleşmiş oluyor dolayısıyla. Siz aldınız.
Evet, en büyük ödülü aldım.
Çok güzel.
Sonra benim adım ressama çıktı.
Ta ortaokul yıllarına dayanan bir e,
Ressama, evet. Ressama çıkınca okul müdürleri, okul yönetimdeki büyüklerinin vesikalık, vesikalık portrelerini bana verirlerdi.
kariyer yolculuğu. Evet. Evet. Evet.
Laboratuvara kapatırlardı beni.
Evet.
Orada onları elliye yetmiş yağlı boya büyük portrelere dönüştürürdüm. Böyle sıraya girmişlerdi.
Müthiş.
Sıraya girmişlerdi. Ama ressam olurum diye içi sızlardı. Kendini örnek gösterirdi.
Evet.
kırk yıldır yani e, bir e, kişi olarak giydiği ceketin yirmi yıldır artık içine sığmazdı, kilo almıştı.
Evet.
Böyle ekonomik problemlerim olacağını bilirdi ressam olursam ve içi sızlardı.
Evet. Evet.
Çok üzülürdü. Derdi ki mimar ol.
Evet.
Bak bu değerlerle mimar olunur.
Evet.
Mimarın da bu değerlere sahip olması lazım.
Ne kadar önemli bir yönlendirme.
Evet.
Yani ki siz hem mimarlığınızla hem ressamlığınızla hem heykeltıraşlığınızla, e ben şairlik yönünüzü de buradan paylaşmadan edemeyeceğim izleyicilerimizle.
Evet. Evet.
Daha varsa lütfen siz ilave edin.
Estağfurullah. <laughs> Estağfurullah.
Buradan herhalde böyle sıralarsak uzar gider.
Estağfurullah. Evet.
Gerçekten hem e, plastik sanatlara hem de sanatın hemen hemen e, şairliğinizi de aldığımız zaman yazın konusunda da yine aynı şekilde e, eserler verdiğinizi görüyoruz ki o noktada da kitabınız Dön- dönüp dönüp okuruz programımız el verdikçe.
Evet.
Bu dünyada aşk da var. Ee, sevgili <laughs> arkadaşımız Hüsnü Birman'la beraber sizin resimlerinize şiirleriniz, onun da şiirleri eşlik etmiş kitaba yarı yarıya ve harikulade burada e, şiirlerinizi de biz e, biliyoruz.
Evet. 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 Sağ olun.
Dolayısıyla böyle bir çeşitlilik, böyle bir yelpaze söz konusu sizde.
Evet, yani ben e, e, çok duyarlı bir yapıya sahip olduğum için e, e, şiirlerim duygusal ağırlıklıdır.
Evet.
Duyarlılığımdan kaynaklanmıştır.
Evet.
Ama hiçbir zaman e, şairlikle ilgim olmadığını bilirim.
Evet. Evet.
Ama sanatçı kişiliğimin o duyarlılığından kaynaklanan e, kişilik yapımdan şiirler yazdığım bilinmeli.
Tabii.
Yoksa şair olarak şiirler yazdığım söylenirse üzülürüm.
Diyorsunuz.
Ben evet, şair değilim ben ama şiirler yazan bir sanatçıyım.
Üzülürüm diyorsunuz. Bu da hassasiyetinizden yine ben e, kaynaklandığını
Ee, şair olarak hayran olduğum Türkiye'nin çok büyük şairleri vardır.
görüyorum. Evet. Evet.
Onlarla gurur duyarım. Şair olmanın ne demek şey olduğunu onlar sayesinde bilirim.
Evet. Ama bu kadar yelpazeyi kolunuzun altında e, barındıran bir sanat insanının da hassasiyet içerisinde olmaması herhalde mümkün değil diye düşünüyorum ben gerçekten.
Evet, evet, evet. Teşekkür ederim size.
Sizin orada işaretlediğiniz şiirlerden de programımız boyunca ara ara e, okuyalım, izleyicilerimizle paylaşalım.
Evet.
Bir tanımınız var. Diyorsunuz ki yaşamımın amacı ölümlü varlığımı ölümsüz kılmak uğruna verdiğim onurlu bir savaşın içinde yer almak. Bu gerçekten yani müthiş bir tanımlama. Ve e, bu tanımı acaba her birimiz kendi mesleklerimizi de icra ederken, ki burada sizsiniz şu an mevzu bahis olan, siz ne kadar gerçekleştirebiliyorsunuz yaşantınız süresince, gerek sanatınızı icra ederken? Çünkü ressam e, çok farklıdır. Alır şövalesini, tuvalini önüne, içinden geldiği gibi fırça darbeleriyle resmini şekillendirir. Ama bir mimar dediğimiz zaman bağlayıcı unsurlar var. O kadar bağımsız çalışamıyor. Dolayısıyla baktığımız zaman siz bu var olma savaşı ve mücadelesi içerisinde ne kadar e, mimarlık yönünüzü besleyebiliyorsunuz bulunduğunuz şartlar ve koşullar itibariyle? Bir de hep şu görülür, iyi bir mimarinin arkasında hep iyi bir mimar mı vardır? Sadece iyi bir mimardan mı iyi eserler çıkar? Yoksa o az önce bahsettiğimiz bağlayıcı unsurlar, işte proje sahibinin de belli bir gustosu, belli bir profili, bu konuda belli bir anlayışı, kültürü olması gerekir. İşte beraber çalıştığınız paydaşlar söz konusudur, belediyeler vesaireler, yasal prosedür süreçleri bu bağlayıcı unsurlardan. Dolayısıyla bu açıdan geniş bir perspektiften bakacak olursak o var olma e, durumunuzu siz nasıl konumlandırıyorsunuz an itibariyle?
Efendim, var olmak demek, yaratıcı olmak demek.
Evet.
Var olmanın Alanı maalesef e, yaratmanın etkinliği, yaratma dediğimiz kavramın ne olduğu bilinmediği gibi var olmanın kavramı da bilinmiyor. Yani yaratıcılık e, Antik Yunan'dan beri e, sadece sanatçılara verilmiş böyle bir etkinlik alanı olarak ortaya çıkmıştır.
Evet.
Yani o Antik Yunan sanat dediğimiz, yaratma dediğimiz alanı sanatçılarla sınırlamıştır. Ee, ve bu sanatçılara da çağındaki sanatçılara ve evet e, Rönesans'a kadar hep mimesis demiştir.
Tabii o dönemin
Taklitçi demiştir.
taklitçi.
Doğayı tekrarlayan, doğayı taklit eden insanlar demiştir. Ve e, Sokrates beş bin kişilik bir ideal şehir tasarladığı zaman sanatçıları içine almamıştır.
Evet.
Sanatçılara yer vermemiştir. Çünkü bunlar taklitçi demiştir. Bunlar yaratıcı değil demiştir.
Mış gibi yapanlar.
Evet, çünkü var olanı karşısına geçip tekrarlayan insana hiçbir zaman ne sanatçı gözüyle ne yaratıcı gözüyle bakmamıştır.
Evet. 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 Bakamayız. Evet.
Ta Platon, milattan önce üçüncü yüzyılda.
Düşünün.
E, bu sonra e, Rönesans'la metafizik bir alana itilmiştir sanat ve e, tanrısal azınlığa lütfedilmiş bir yetenek olarak görülmüştür.
Evet.
Sonra gerçek sanatın ne olduğu ortaya çıkmıştır. Aynı şeyleri ben de yaşadım. Mesela hocamla e, ortaokuldaki ressam olarak Nafi Çil, ressam Nafi Çil olarak ben mimar olmak için Güzel Sanatlar Akademisi'ne gittiğim zaman,
Evet. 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 Ki bunu da kitabınızda bahsediyorsunuz, bütün bu anlattıklarınızı.
evet, yani o zaman öğrendim ki ressam olmak, ha, evet, evet, e, yani ressam o, o, mimar olmaya gittiğim zaman ben ressam olmaya başladım.
Değil mi? Mimarlık ve resim sanatında yaratıcı süreç kitabınızda bahsediyorsunuz.
Resmin ne olduğunu, işte o ortam, evet, o ortam içinde yaratmanın ne olduğunu, sanatçı olmanın yaratmak edimi içinde eserler vermek olduğunu,
Evet. Farkındalık yarattı sizde o anlamda. Ne olduğunu. Evet.
Ve ondan sonra da ressam olmam gerekliliğini, hem mimar hem ressam olmadıkça heykeli bilemeyeceğimi, heykeli bilemeyen bir insan olarak mimarlığı başarıya ulaştıramayacağımı.
Hı hı. Çok güzel. Yani hepsinin aslında bir bütün olarak o bahsettiğiniz, e, plastik sanatlara atfen bir bütün olarak ele alınması gerektiğini ve aynı kökten mi beslendiğini aslında söylüyorsunuz.
Evet, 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 evet.
Heykeltıraşlığın, resim ve mimarinin, mimarlık sanatının.
Yaratma etkinliği alanında, yani bütün büyüsü sanatın veyahut da o etkinliğin, yaratma etkinliğinin ne olduğunun bilincinde olmak lazım.
Evet. Etkinliğinin, evet. Evet.
Yani ben de yapıyorum, bak başkaları gibi ben de yapıyorum, güzel şeyler yapıyorum demek yaratıcı olmak değildir.
Bravo. Ben o noktada hemen bir, e, girmek istiyorum. Çünkü yaratma etkinliği günümüzde de bu her meslekte tartışılıyor.
Evet.
Hatta inovasyon diye bir sözcük var. Kimileri tasvip ediyor, kimileri etmiyor bu sözcüğün kullanılması ama yenilikçi olmak, yeni fikirler üretmek, yaratmak dediğiniz o etkinliği vurguluyor tam karşılığı anlamıyla ve hemen hemen her, e, meslek dalında bu aranıyor artık günümüzde çağımız itibariyle.
Evet. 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 Evet.
Dolayısıyla yaratma etkinliği de bizim, e, daha ziyade, e, ayrıcalıklı insanların bir alanı gibi görülüyor sanki. Hakikaten bu böyle midir? Yoksa, e, geldiğimiz nokta itibariyle tabii ki sanatta, sizin ilgi alanı içerisinde olduğunuz sanatta ve mimarlıkta, e, bu nasıl bir bakış açısıyla gelişiyor? Yani sadece ayrıcalıklı insanların bir alanı olmadığını aslında, e, söylememiz gerektiğini düşünüyorum sizin ağzınızdan burada.
Evet. Evet. Evet.
Çünkü öyle bir, e, bakış açısı da var. Hani ayrıcalıklı insanların bir alanıdır yaratıcılık etkinliği.
Evet.
Böyle midir?
E, hayır efendim, değil. Yani bu e, ayrıcalıklı insan değil. Bir varlık yok yeryüzünde.
Evet.
Ama insanlaşma sürecinden geçmiş, tinsel varlık alanı içinde e, estetik değerlerle kendini yetiştirmiş bu estetik varlık alanı e, sadece sanatla da sınırlı değildir.
Bravo. Evet. Evet.
Yaşamın temel ilkesidir. Onsuz ne bir şiir yazılır, ne bir roman yazılır, ne bir tasarım yapılır,
Çok güzel.
ne yolda hayranlık uyandır, uyandıracak bir yürüyüşe sahip olunur.
Evet. Ki o da bir stildir, bir tarzdır.
Bu, evet, estetik varlık alanından yoksun insan konuşmalarında da yetersiz kalır.
Evet.
Duruşlarında yetersiz kalır.
İfade yeteneğinde yine aynı şekilde diyorsunuz yetersiz kalır.
İf, ifadesinde yetersiz kalır. Yani çok önemli.
Çok önemli. Yani gerçekten paylaştığınız konular.
O, onun için biz diyoruz ki insan varlığı Evrim süreci içindeki biyolojik organizmanın üstün, üstüne öz bilinç potansiyeli ile yaratma potansiyelinin temellendiği yerde ve zamanda yeryüzünde görünüşe çıkan bir varoluş olmalıdır diyoruz.
Evet. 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 Müthiş.
Yani bütün insan dediğimiz tinsel varlık alanı içinde.
Evet. Varlığın. Evet.
Müsaade ederseniz şunu açıklamak gereğini duydum.
Lütfen onu açıklayın, bir reklam arası vereceğim ben de.
Evet, evet.
Ondan sonra reklamların ardından devam ederiz.
Ee, şimdi yeni ontolojiye göre, yeni ontolojiye göre varlık dört katmandan oluşur.
Buyurun. Evet.
Varlık kategorisinden oluşur. İnorganik maddi varlık, organik varlık, psişik varlık ve tinsel, geist varlık katmanlarından oluşur.
Evet.
Canlı varlıklar içinde sadece tinsel varlık alanı insanlaşma sürecinden geçmiş, tinsel, kültürel ve tarihsel yapılanmasını tamamlamış, bireysel e, kişiliği içinde olgunlaşmış, insan dediğimiz canlı varlıkta yer alır.
Tamamlamış. Evet.
Tinsel varlık alanı.
Evet.
Yeryüzünde, evrende sadece insanda görünüşe çıkar. Bu insanda görünüşü çıkması insanın e, öz bilinç potansiyeliyle ve yaratma potansiyeliyle yeryüzünün geldiğini kanıtıdır.
Müthiş.
Bu ayrıcalıklı değildir. Sadece bilinç düzeyinde insanın bunun uğruna yaşamayı seçmesidir.
Ve bunun farkına varmasıdır.
Bunun farkına varması, bu, bu kararı almasıdır.
Bu bilinçle yaşamasıdır. Bravo, çok güzel.
Ve yeryüzüne yeni bir kara parçası ilave eden büyük kahramanların, büyük imparatorların yeni bir dünya ilave etmesi gibi yeryüzüne yeni bir değer ilave etmektir.
Gerçekten. Evet. Evet.
Yaratma dediğimiz şey.
Evet.
Yapılanların dışında yeryüzünün alanını genişletmek, ufkunu aşmaktır.
Evet. Evet. İşte bu bahsettiğiniz farkındalıklar, bu bilinç seviyesinde, bu düzeyde, bu düşünce, e, yapısında, zihniyette diyelim, e, yaşamadığı için belki her insan o farkındalığa herkes belli bir dönemde, e, erişiyor ya da erişemeden bu dünyadan zaten, e, değil mi?
Evet, zaten her insana biz herkes diyoruz.
Yaşayıp gidiyor.
Herkes diyoruz.
Dolayısıyla yaratıcılık belki de o nedenle hani ayrıcalıklı, ayrıcalıklı değil halbuki o bilincin, o farkındalığı değil mi ortaya çıkaran ve o şekilde yaşayan diye aslında görmek lazım.
Yığın diyoruz, kitle diyoruz. Evet. Evet. Bu, bu bilinci ortaya çıkaracak en büyük etken eğitimdir.
Evet, çok güzel.
Eğitimdir. Felsefedir.
Düşünce olmadan insan olamaz.
Evet. Kesinlikle.
Düşüncenin varlığında insan kendiyle buluşur.
Müthiş. Yani tefekkür noktası aslında bu bahsettiğiniz kişinin düşünsel e, yaşamını, yaşamının her alanında daha ziyade ön planda tutarak ve kendine dair bir farkındalık, bir bilinç yaratarak belki yoğrulması diye söyleyebiliriz.
Düşünebiliyor musunuz? Eğitimi bizde felsefe yok.
Evet, evet,
Felsefeden yoksun bir eğitim.
evet, evet. Ne kadar eğitim, değil mi?
İnsan, ha, evet, düşünmenin söz konusu olmadığı bir yaşamda.
Evet. Mümkün mü? Yani düşünme olmadan nasıl yaratacağız?
Gelişme, evet. Nasıl yaratacağız?
Dilimizi nasıl geliştireceğiz?
Nasıl insan olacağız?
Kendi dilimizde düşünmeden kendi yaratıcılığımızı nasıl ortaya koyacağız?
Nasıl bireyselleşeceğiz?
Çok güzel. Ee, burada bir nokta koyalım Nafi Bey. Bir reklam arası vereyim. Daha sonra devam edelim kaldığımız yerden.
Peki efendim.
Değerli izleyiciler, reklamların ardından tekrar birlikte olacağız.